Evet, selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Emin Eğitim Online Yaz Okulu yarışmamızın üçüncüsüne hoş geldiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, yayınımıza devam ederken pini sizinle paylaşalım. Daha sonrasında bazı hatırlatmalarda bulunacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Pinimiz arkadaşlar 576 663. 576 663. YouTube tarafında da yazdık arkadaşlar. 576 663. Buraya şimdiden arkadaşlar isim soyisim, nickname bölümüne isim soyisim belirteceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet. Salih Çapan hoş geldin kardeşim. Yunus Kurban, Ali Rıza Özbek, Ali Hamza, Celil Çekinmez, Ahmet Efe Kılıç hoş geldiniz. Furkan Yaşar, Beyza Gül Koç, Betül Korkmaz kardeşlerimiz, Yusuf Çan, Furkan Güneş, Doğan Güneş, Abdülhamit Çelebi, Polat Çelebi, Alperen hoş geldin. Taha Yaşar hoş geldin kardeşim. Yağmur Özge hoş geldiniz. Evet. Kardeşlerimiz pini girerek devam edecekler şimdi arkadaşlar yayınlarımıza. Elif Nur Bozkurt hoş geldiniz. Mert Çıldan. Sevgili arkadaşlar bir hatırlatmada bulunalım. Evet. Dördüncü Kahoot bilgi yarışmamızı Kurban Bayramı dolayısıyla yani son yarışmamızı çarşamba günü yapacağız. Yapılacak yarışmada 25 Temmuz Cumartesi ile 29 Temmuz Çarşamba gününe kadar, bakın 25 Temmuz Cumartesi ile 29 Temmuz Çarşamba gününe kadar Emin Eğitim YouTube kanalında yayınlanan videolardan sorular sorulacak arkadaşlar. Birinci, ikinci ve üçüncülük derecesini alan kardeşlerimize de 50'şer TL'lik hediye çeki verilecektir. Tekrar edelim. Kurban Bayramı'ndan dolayı 4. Kahoot bilgi yarışmamızı çarşamba günü yapacağız sevgili arkadaşlar. Sorular 25 Temmuz Cumartesi ile 29 Temmuz Çarşamba gününe kadar Emin Eğitim YouTube kanalında yayınlanan videolardan sorulacaktır sevgili arkadaşlar. Hatırlatmış olalım. Yayından sonra tekrardan videoyu izleyerek 4. Kahoot bilgi yarışmamızı detaylı bilgiler alabilirsiniz. Kardeşlerimiz yayına gelmeye devam ediyorlar. Saatimiz tam 14.00. Evet, Bilal Yavlioğlu hoş geldin kardeşim. Meryem Kul hoş geldiniz. Nisanur Sarı hoş geldin kardeşim. Bakalım yeni dahil olan Yusuf Kerem Açar. Evet. Bu haftaki yayınımızda sevgili arkadaşlar sorularımız 20 Temmuz Pazartesi gününden 24 Temmuz Cumartesi gününe kadar, Cuma gününe kadar yayınlanan videolardan çıkacaktır inşallah. Ne işin var? Selim Efe Kılıç hoş geldin kardeşim. Sefer Türk sen de hoş geldin. Bir iki dakika kadar daha bekleyip daha sonrasında yarışmamıza başlayacağız sevgili arkadaşlar. Birinci olan kardeşlerimize 150 TL, ikinci olan kardeşimize 100 TL, üçüncü olan kardeşimize 50 TL, dördüncü ve beşinciliği alan kardeşlerimize de kitap hediyesi vereceğiz.
Sertu Emin Kıl. Hoş geldin Sertu kardeşim. Evet. Evet, yorumlarda bayağı heyecanlandığınızı görüyorum arkadaşlar. Beyza Gül Koç kardeşim özellikle. Can değil de soy ismi Doğan. Şaşırdım ben de. Alperen yüzümüzü görmek istiyor. Kardeşim yayında donma ve problem oluştuğu için o yüzden görüntüyü vermek istemiyoruz. Hakkınızı helal edin. Yani yayının sağlıklı bir şekilde devam etmesi adına sadece sesimizin gelmesi yeterli sanırım. Hayrun Nisa Kara kardeşim hoş geldin. Kübra Uçan kardeşim hoş geldiniz. Beyza Korkmaz kardeşimiz. Evet. 2 hafta boyunca kardeşlerimiz soruların çok basit olduğunu söylemişlerdi. Biz de biraz sürpriz yapalım istedik. İnşallah eğleneceğiniz ve güzel sonuçlar alacağınız bir yarışma olacak. Evet, YouTube kanalında yazan kardeşlerimiz var. Evet, herkes katılabilir. Google üzerinden Play Kahoot bölümüne tıklayarak buradaki pini yazıp yarışmamıza dahil olabilirsiniz. 576 663 sevgili arkadaşlar, yani Kahoot yarışmasına katılma linkimiz. Evet. Bir dakika sonra arkadaşlar artık yarışmamıza başlıyoruz. Evet. Salih Çapan kardeşimiz, teşekkür ediyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 10'dan 9'a kadar hesaplaşın.
Aç hemen
Sabırsızlandığınızı biliyoruz arkadaşlar. Hemen başlayacağız.
Furkan Ayvaz, hoş geldin kardeşim. Ve son 5 saniyemiz, 4, 3, 2, 1 ve Bismillah diyerek arkadaşlar yayınımıza başlıyoruz. Buyurun efendim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy kaç yaşında ve nerede gelmiştir sevgili arkadaşlar? 40 yaşında Hira'da, 41 yaşında Hicr'de, 40 yaşında Sevr mağarasında, 41 yaşında Arafat'ta. Arkadaşlar önemli olan hızlı bir şekilde doğru cevap vermek. Çünkü hızlı cevap vermeniz halinde puan sıralamanız daha yukarıda oluyor. Her sorumuz bu arada 60 saniye, yani 1 dakika. Evet, süremizin bitmesine son 5 saniye. Evet arkadaşlar, 32 kardeşimiz doğru cevap vermiş. Tabii ki 40 yaşında Hira'da olacaktı. Evet, tebrik ediyoruz. Şimdi puan sıralamamıza bakıyoruz. Evet, birinci olan kardeşimiz şu anda puan sıralamasında Eren Tur. İkinci sırada Ali Rıza Özbek, takip eden isim Ali Hamza, aynı şekilde üçüncü sırada Hayrun Nisa Kara, dördüncü sırada Celil Çekinmez, beşinci sırada diyelim ve şimdi inşallah ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Buyurun.
Soru ekte verilmiştir. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te taşa tutulmuştur. Bunun en önemli sebebi nedir? Yaşadığı zorluklardan kaçarak o bölgeyi yurt edinme isteği, müşriklerin baskısı ağır geldiği için, İslam dinini yaymak için, insanlara yardım etmek için. Evet arkadaşlar, bakın hepsi önemli ancak biz en önemli sebebi soruyoruz. Evet, cevaplar gelmeye devam ediyor. Son 10 saniye. Taif'te taşa tutuldu. Bunun en önemli sebebini soruyoruz arkadaşlar Efendimiz. Tabii ki doğru cevabımız arkadaşlar, en önemli sebebi, oraya gitme sebebi İslam dinini yaymak için olacaktı. 20 kardeşimiz doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Şimdi sıralamayı biz de merak ediyoruz. Buyurun hep beraber bakalım. Sıralamada bir değişiklik evet gerçekleşti. Eren Tur, Ali Rıza, Ali Hamza ilk üçü koruyor. Celil Çekinmez dördüncü sırada, Esat Bozkurt 5. sırada, tebrik ediyoruz. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz sevgili arkadaşlar. Buyurun. İlmihal sorumuz geliyor sevgili arkadaşlar. Kadere iman tanımı hangi şıkta doğru verilmiştir? İnsanın çizdiği yol, olacak bir şeyin Cenab-ı Hak tarafından ezelde yazılması, olmayacak şeylerin insan tarafından planlanması, olacak bir şeyin gerçekleşmesi. Dikkatli okuyalım sevgili arkadaşlar. Kadere iman tanımı hangi şıkta doğru verilmiştir? İnsanın çizdiği yol, olacak bir şeyin Cenab-ı Hak tarafından ezelde yazılması, olmayacak şeylerin insan tarafından planlanması, olacak bir şeyin gerçekleşmesi. Son 10 saniye sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süremiz tamamlandı. Tabii ki doğru cevabımız olacak bir şeyin Cenab-ı Hak tarafından ezelde yazılması olacaktı. Emin Eğitim YouTube kanalında sevgili arkadaşlar Lütfü Akarsu hocamızın derslerinden takip edebilirsiniz inşallah. Detaylı bilgi alabilirsiniz.
Sıralamaya bakalım arkadaşlar. Evet. Şu anda Esat Bozkurt kardeşimiz atağa kalktı diyebiliriz. Eren Tur ve Ali Rıza ilk iki koruyorlar. Elif Nur Bozkurt kardeşimiz şu anda yukarıya doğru geliyor. Celil Çekinmez de 5. sırada. Tebrik ediyoruz kardeşlerimizi. Diğer soruya vakit kaybetmeden geçelim. Evet arkadaşlar. Kadere İman adlı videoda tren çarpışması sonrası anlatılmak istenen mesaj hangi şıkta doğru verilmiştir? Kadere İman adlı videoda tren çarpışması sonrası anlatılmak istenen mesaj hangi şıkta doğru verilmiştir? Kader gayrete aşıktır. Gayret kadere aşıktır. İlim maluma tabidir. Malum ilme tabidir. Evet, son 20 saniyemiz sevgili arkadaşlar. Evet, süremiz tamamlandı. Arkadaşlar tabii ki doğru cevabımız ilim maluma tabidir olacaktı. Yine bu videomuzu da YouTube kanalında izleyerek detaylı olarak bilgi sahibi olabilirsiniz diyelim. Sıralamayı merak ediyoruz. Bakalım nasıl bir sıralama oluştu. Evet, Esat Bozkurt kardeşimiz liderliği aldı. Elif Nur Bozkurt ikinci sırada. Hanzala üçüncü sırada. Sefer Türk dördüncü sırada. Mahmut Çam beşinci sırada. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Buyurun bakalım. Evet, adab-ı muaşeret arkadaşlar dersimizden geldi soru. Yemeğe besmelesiz başlayan bir kişi hatırladıktan sonra ne demelidir? Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdülillah, Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Hangisi doğru cevap arkadaşlar? Buyurun. Cevaplar hızlı geliyor maşallah.
Evet arkadaşlar, tabii ki doğru cevap Bismillahi evvelehu ve ahirehu olacaktı. 27 kardeşimiz doğru cevap verdi. Sıralama bakalım nasıl oluştu? Buyurun. Esat Bozkurt yine liderliği koruyor. Elif Nur Bozkurt. Aynı şekilde Hanzala, Sefer Türk, Mahmut Çam. Güzel bir sıralama var. Hazırsanız diğer soruya arkadaşlar geçelim. Buyurun efendim. Arkadaşlar evet, sorumuz geldi. Sol elle yemek yemenin hükmü nedir arkadaşlar? Mekruh, mübah, haram, helal. Sol elle yemek yemenin hükmü nedir? Mekruh, mübah, haram, helal. Evet sevgili arkadaşlar, tabii ki haram olacaktı. Sol elle yemek yemek haramdır arkadaşlar. Sıralamaya bakalım. Evet, Elif Nur kardeşimiz istikrarı sağladı. Arka arkaya 6 doğru cevap vermiş kardeşimiz. Ama hızlı cevap vermek önemli. Esat Bozkurt, Elif Nur Bozkurt, Hanzala, Sefer Türk, Mahmut Çam. Güzel. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, İyilik Challenge yarışmasının amacı nedir? İnsanları ölçmek, insanlara dezenfektan ikram etmek, iyilik yaparak farkındalık oluşturmak, insanlara ilahi okutmak. Videoyu izleyen kardeşlerimiz çok hızlı bir şekilde cevap vermişlerdir eminiz. Evet, süremiz bitmek üzere. Ve süremiz bitmiştir arkadaşlar. Tabii ki doğru cevabımız iyilik yaparak farkındalık oluşturmak olacaktı. 24 kardeşimiz doğru cevap vermiş. Puan sıralamamıza bakıyoruz. Evet, Ali Rıza Özbek kardeşimiz atağa çıktı. Esat Bozkurt, Elif Nur Bozkurt, Ali Rıza Özbek, Sefer Türk, Mahmut Çam kardeşlerimiz evet şu anda sıralamada ilk 5'e girdiler.
Değerli kardeşlerimiz, şimdi hazırsanız diğer soruya geçebiliriz. Evet. İyilik Challenge yarışmacıları hangi şıkta doğru verilmiştir? Ömer Faruk Kılıç, Hami Atar, Can Ahmet Karslı, Ömer Faruk Kılıç, Emircan Akdemir, Can Ahmet Karslı, Hami Atar, Emircan Akdemir. Arkadaşlar, İyilik Challenge yarışmasındaki kardeşlerimizin isimlerini şu anda resimde de görüyorsunuz kendilerini. Son 30 saniyemiz sevgili arkadaşlar. Son 15 saniyemiz. Süremiz bitmek üzere ve evet sevgili arkadaşlar, tabii ki doğru cevap Emircan Akdemir ve Can Ahmet Karslı olacaktı. Puan sıralamamıza geçebiliriz. Evet, sıralamada herhangi bir değişiklik olmadı. Şu anda ilk 5'i yine Esat Bozkurt, Elif Nur, Ali Rıza, Sefer ve Mahmut Çan şeklinde devam ediyor. Diğer sorumuza geçelim inşallah. Emin Eğitim YouTube kanalında son yayınlanan tecvid dersi hangisidir? Ra hükmü, sakin mim, idgam-ı misleyn, iklab. Evet sevgili arkadaşlar, Emin Eğitim YouTube kanalında son yayınlanan tecvid dersi hangisidir? Yine tecvid derslerini takip eden kardeşlerimiz hızlı bir şekilde cevap vermiş olacaklar. Son 15 saniyemiz. Evet arkadaşlar. Doğru cevabımız Ra hükmü olacaktı. Yayından sonra bu dersi tekrar izlemenizi tavsiye ederiz inşallah. Ve geldik son sorumuza sevgili arkadaşlar. Artık kazananların belli olacağı soruya geldik. Buyurun efendim.
Evet arkadaşlar, bu bir zeka sorusu. Ok yönünden bakan bir kişi hangi şekli görür? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı olarak resimde gördüğünüz bölümü işaretleyeceksiniz. Ok yönünden baktığımız zaman hangi şıkkı görürsünüz arkadaşlar? Buradaki hangi şıkları görürsünüz? Ona göre buraları işaretleyeceksiniz. Son 10 saniyemiz sevgili arkadaşlar. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacaktı. Sıralamayı merak ediyoruz. Artık kazananın belli olduğu sıralamamız geliyor sevgili arkadaşlar. Hazırsanız bakalım. Evet sevgili arkadaşlar. Üçüncü olan kardeşimiz Elif Nur Bozkurt. İkinci olan kardeşimiz Esat Bozkurt ve birinci olan kardeşimiz sürpriz isimle geldi, Ali Rıza Özbek. Dördüncü olan kardeşimiz Sefer Türk. Beşinci olan kardeşimiz Mahmut oldu. Evet, Esat Bozkurt ve Elif Nur Bozkurt liderliği götürüyorlardı. Ancak Ali Rıza Özbek'in atağı ile bu son soru belirleyici oldu. Ve ödülleri kazandılar inşallah. Sevgili kardeşlerim, sizleri tebrik ediyoruz. Ödüllerinizi inşallah bugün ulaştıracağız. Şimdi yayınımızı bitirirken bir hatırlatmayı tekrardan sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, 4. Kahoot bilgi yarışmamızı bugün şu anda 3. yarışmamızı tamamlamıştık. 4. Kahoot yarışmamız ise sevgili arkadaşlar Kurban Bayramı dolayısıyla çarşamba günü yapacağız. Yarışmada 25 Temmuz Cumartesi ile 29 Temmuz Çarşamba gününe kadar Emin Eğitim YouTube kanalında yayınlanan videolardan sorular sorulacak arkadaşlar. Birinci, ikinci ve üçüncü derecesini ele alan kardeşlerimize 50'şer TL'lik hediye çeki vereceğiz inşallah. Allah razı olsun. Güzel bir yarışma gerçekleşti. Yayınlarımızı takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yarışmaya katılamayan kardeşlerimiz üzülmesinler. Çarşamba günü, evet arkadaşlar, tarih olarak da 29 Temmuz Çarşamba günü, yani önümüzdeki çarşamba günü 4. Kahoot yarışmamızı yapacağız. İnşallah diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla efendim.